Tamam.
Biz gidiyoruz oğlum. Ne yapıyoruz biz yandan?
Hı.
Oğlum dedim, bu kız senin bugün başına bir iş açacak dedim. Götür şu kızı at başından dedim. Zaten götürüp atacağım anne şimdi dedi. Kız çağırdı bunu herhalde tekrar. Yok akşama kadar geziyorsun. Daha benim kapımın önüne niye geliyorsun? Geldi, gitme oğlum dedim. Bir bardak kola ver anne, içim yanıyor dedi. Verdim. <laughs> Gitme oğlum dedim. Gitsin kendi neyle gidiyorsa dedim. Taksi tutsun gitsin neyse dedim. Neyle gidiyorsa gitsin dedim. Çağırmış. Bunu eve mi çağırdı, ne yaptı? Çok dövmüşler, çok. Neydi benim oğlumun suçu? Neydi? Hiç sevmeyeni var mıydı? Buralar yıkıldı, yıkıldı, yıkıldı yavrum. <laughs> Yıkıldı dün. Acım çok taze. Hepsi bulsun cezasını. O kadar dayak yemiş, ıslatmışlar, üstüne su dökmüşler, bir daha dövmüş. O halde, o halde bile hastanede ayakta duruyormuş. Karakola gittim, yerlerini öptüm. Yavrumun dedim bir gösterin bana. Niye aramadınız? Beni niye aramıyorsunuz? Ya bir insan düşüyor hastanelere. Tomografi sonucu gelmese telefona, benim telefonuma tomografi sonucunuz çıkmış. Benim haberim bile yok. Kız önce abi diyor benim oğluma. Abi abi diyor. Şimdi ifade değiştiriyormuş. Benim oğluma pusu kurdular bunlar. Ama nasıl kurdular? İlla ki kameralarda gözüküyordur. Islatıp ıslatıp dövüyorsunuz. Aşağıya iniyorsunuz, tekrar dövüyorsunuz. Bunu polis görüyor bu kadar dayak yediğini. Hastanede, hastaneye götürüyor. Hastaneden geri niye çıkartıyorsunuz? Çıkartıyorsunuz, bana niye haber vermiyorsunuz ailesi olarak?
Doktorun müdahalelerine rağmen oğlumun orada yaşam mücadelesini kaybettiğini öğrendim. Hiçbir müsabetimiz hiç tanımıyorum şahısları. Kim olduklarını da bilmiyorum. Kız çocuğunu da tanımıyorum. Yani olayın iç yüzünü hiç bilmiyorum.
İlk mesaj bana geldi. O yani pusuyu kuran pusuyu kuran kız attı hatta bana mesajı. Böyle böyle karakola götürdüler diye. Ondan sonra bana e, yedi on geçe falan haber geldi. Ve bana hastaneden geliyor haber. Arkadaşım hastanede çalışıyor. O mesaj atıyor bana. Abi böyle böyle arıyor. Fatih abi kalbi durdu diye. Müdahale ediyorlar şu an diye. Hani benim kardeşim dövüyorlar. Hiçbir şekilde müdahale etmiyorlar. Ondan sonra bana e, arkadaşıma mesaj gelmiş bugün. Böyle böyle diye.
Ee, çocuk hastanede ayakta duruyor. Her yerinden kan akıyor. Aynen böyle şekil mesaj geldi. Çocuğu ne sandalyeye oturtturuyorlar ne de kolundan tutuyorlar. Öylece götürmüşler çocuğu. Fatih gidiyor. üç dakika iki dakika sonra amcası, dayısı, kuzenleri geliyor eve. Fatih'i sopayla dövüyorlar evden. Aşağı indiriyorlar. Bende kamera kayıtları da var aşağı indirdiklerine dair. Ee, karşıda bir arkadaşım video çekiyor tanıdığı için. Müdahale edemiyor kız olduğu için. Ee, aşağıda tokat atıyor. Çocuğun buralarından hep kan geliyor. Buralar hep yarılmış. Elmacık kemiği kırılmış. Yüzü komple şiş. Aşağıda hala su veriyorlar, içiriyorlar. Tekrardan dövüyorlar. Bende videosu var. Ve hiçbir şekilde kimse müdahale etmiyor bu olaya. Bana bir haber geldi. altı kişiyi aldık. Yani şu an cinayet bürodalar. Dava açıyor musunuz diye bana haber geldi. Ben de davacıyım.
Anne bana hakkını helal et dedi. İki ay önce içine mi doğdu? Anne bana hakkını helal et dedi. Tam arkadaşları duymuş sesini, aramışlar. Bu işin içinde bir iş var. Çözülecek elbette. Elbette çözülecek.